Herkese merhaba, ben psikoloğunuz Gülben Aksoy. Bugün sizlerle aldatma, sadakatsizlik konusunu işliyor olacağız. Baktığımızda ikisi de aslında aynı anlamdaki kelimeler. Ee, ama tabii böyle daha şık bir şekilde olsun dersek sadakatsizlik kelimesine, daha az nazik olmasını istersek aldatma kelimesini kullanabiliriz. Şimdi aldatma dediğimiz bir kişiye duygusal, finansal, romantik, bedensel, sosyal bağlılığın ihlalinden bahsediyoruz. Genel olarak aslında günümüzde de çok sık bir şekilde aldatmaları görüyoruz. Aldatma aslında bir sözleşme, bir kontrat ihlali gibi. Normalde çünkü bir ilişkilerde beklentilerimiz var. Hani duygusal ihtiyaçlarımız var, karşılansın istiyoruz. Hani onaylanma, sevilme gibi. Ya da diğer yandan bir birliktelikten bahsettiğimiz için hani cinsel yine bir beklentilerimiz var. Eğer bu cinsel aldatmalar da yine söz konusu. Hani bunlar yaşandığı zaman burada da e, yine bedensel ihlal söz konusu olmuş oluyor. Şimdi sadakatin temeline baktığımızda biz neyden bahsediyoruz? Hani aldatmalarda ne daha çok zedeleniyor diye baktığımızda güven duygusu çok e, zedeleniyor diyebilirim. Aldatmalarda işte güven sıkıntısı yaşanıyor. Çünkü bir daha hani e, şu an bu durumu yaşayan kişi daha sonrasının nasıl olacağını bilemediği için, süreçte nasıl ilerleyeceğini bilemediği için, tekrar bu kişiye güvenip güvenemeyeceğini düşündüğü için buralarda aslında sıkıntı var. Yani kişi güven kaybı yaşıyor. Diğer yandan çift terapisine gelen kişiler genelde bize şunu soruyorlar. Bunu nasıl unuturum tarzında bir yaklaşımda oluyorlar. Genel olarak baktığımızda aslında bu aldatma durumlarını unutmak pek mümkün değil. Çünkü en nihayetinde bu durum yaşandı ve hani acı bir şekilde yüksek ihtimalle deneyimlendi. O açıdan unutmak pek mümkün değil. Fakat paketleyip rafa kaldırabiliriz. Buna birazdan geliyor olacağım. Diğer yandan diğer soru da şu oluyor. Yola nasıl devam ederiz sorusu. Şimdi aldatan kişi her türlü bilgiyi aktarmalı. Hani bu kısım bizim için çok kıymetli. Bir kişi aldattığında partneri ona hangi soruyu sorarsa sorsun bunları cevaplıyor olması kıymetli aldatan kişinin. Yani aldatan kişinin böyle bir sorumluluğu var diyebilirim. Şimdi devam edilecekse yani kişinin tabii şunu bilmesi lazım. Öncelikle en önemli ihtiyaç nedir? Demin dediğim gibi güvenlik duygusu. Güven duygusunu, o zedelenen güven duygusunu onarmamız gerekiyor. Şimdi dediğim gibi partnerin tüm soruları cevaplanacak. Hani hangi soruyu sorarsa bu soruları cevaplıyor olacak. Böyle baktığımızda tabii hani bu sorular bize geldiğinde biz bunları cevaplayacağız da ortalık daha çok karışmayacak mı diye sorabilirsiniz. Evet, ortalık daha çok karışacak. Belki kan gövdeye götürecek. Hani çok sıkıntılı süreçler başlayacak. Ama tabii ki yine bunları bunlar o an bize zorluk verse de daha uzun vadede bizim sorunumuzu çözmek için gerçekten kritik olduğunu size söyleyebilirim. Şimdi baktığımızda yani burada mesela ne yapıyoruz dersek hani çift terapisinde yola nasıl devam ederiz sorusunda unutmuyoruz ama paketliyoruz. Yani Burada mesela bir kutu düşünüyoruz ve bu kutuya eksiksiz bütün bilgileri aktarıyoruz ama gerçekten eksiksiz bir şekilde. Yani detay olduğunu düşündüğümüz şeyler de olabilir, önemsiz olduğunu düşündüğümüz şeyler de olabilir. Ama gerçekten bunları olabildiğince partnere anlatmak gerekiyor. Aldatan kişinin bunları anlatması gerekiyor. Ve bu bilgileri aldıktan sonra bu bilgileri artık kutuya koyuyoruz. Kutuyu kapatıyoruz, kutuyu kilitliyoruz ve ondan sonra da tabii ki de artık rafa kaldırıyoruz. Ondan sonra bizim elimizde ne kaldı kısmına bakıyoruz. Yani işte burada bilgiler geldi yani. Bu bilgileri değerlendirip artık karar verme aşaması bizim için kıymetli oluyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yine bu konularda ben size anlatmalar yapmak istiyorum. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler diliyorum.